Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Şanlıurfa'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere aslında bir kebap diyarından sesleniyoruz. Yanımızda bu güzel ve muhteşem kokan kebapların ustası Mehmet Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bulduk. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ehlen ve sehlen. Başım üstüne.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Mehmet Bey kimdir?
Ben Hacı Mehmet Usta. Yaklaşık 40 yıldır bu işi yapıyorum. Yani 12-13 yaşında başladım bu mesleğe. Önce çırak olarak bulaşıkçılıktan başladık. Sonra garson, kalfa, usta. 25 yıldır da dükkan çalıştırıyorum Allah'a şükür. Hamdolsun yani. Bin bereket olsun. Biz bize ekmeğimizi çıkarıyoruz.
Derken 25 yılı aslında devirmişsiniz, çekirdekten yetişmişsiniz, çok emek etmişsiniz, buralara kadar gelmişsiniz. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz neler, ürünlerimiz, menü içeriğimiz nedir?
Biz genelde kuzu eti kullanırız, kuzu ciğeri. Urfa kebap, Adana kebap, patlıcanlı kebap, kuşbaşı, tavuk şiş, kuzu pirzola yaparım genelde bazen arkadaşlar isterse. Kebaplarımız güzeldir. Yemediğimizi millete de yedirmeyiz yani. Yani Allah'ın izniyle bu işin ustasıyız yani.
Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Vallahi Urfa'ya gelip görsünler, lezzetimizi tatsınlar, ondan sonra kendi kararlarını versinler yani. Bizim lezzetimiz bir numara. Yani başka şehirlere de saygımız var ama Urfa'nın lezzeti hiçbir yerde yok yani.
Gelip görmeden
Urfa'nın yani insanı, maneviyatı, el lezzeti bambaşka. Urfalı yani yemekten başka bir şey düşünmüyor yani Urfalılar. He, kebap, ciğer, kuşbaşı, tavuk şiş yani bizim Urfalılar Allah var yani.
aklımız, fikrimiz güzel yemek yemekte dediniz. Evet, ama gerçekten evet, çeşitliliğiniz de çok güzel, mutfağınız da çok güzel. Siz de bu mutfağa oldukça hakimsiniz zaten Mehmet Bey. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz, son bir söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Gelip görmelerini tavsiye ediyoruz. Urfa'nın maneviyatı bambaşka. Urfa'nın yani her şeyi güzel. Tatlısı diyelim, lahmacunu, çiğ köftesi. Bakmayın başkaları patentleri falan almış ama gerçek lezzet Şanlıurfa'da. Yalnız bizde.
Asıl buradan çıktı ama reklamı fazla yapılmadı diyorsunuz.
Yani kendileri kimisi Antep, yani mesela fıstık buradan Antep'e gidiyor, %80'i Urfa'dan gidiyor. Ama onlar patentini almış mesela.
Onlar da işliyorlar tabii ki.
Evet, biz de bir şey demiyoruz. Ona saygımız var. Bizim Urfa biraz affedersiniz yani ne diyelim sahipsiz bir memleket. Yani.
Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Eyvallah.
Umarım bu lezzeti tüm Türkiye, hatta tüm dünyadan misafirler gelip bir gün tatma fırsatını bulurlar diyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Gerçekten harika.
Eyvallah.
Yani
Sesi duyabiliyor musunuz? Gerçekten çok güzel, mükemmel görünüyor. Tekrardan ağzınıza, emeğinize sağlık diyoruz Mehmet Bey.
evet. Geldiniz, gördünüz. Herkese tavsiye ediyoruz. Şanlıurfa'mız bir tanedir. Türkiye'de bir tane Şanlıurfa var yani.
Gelip görelim diyoruz ve Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.